Neydi bu ya?
Arkadaşlar Sametciğim gene fidanlar, fideler yok. Fidanlar <laughs> almış. Fideler demeyeyim. Aslında fide de olur bunlar.
Bir de de var.
Fide de olur. Bunlar ufak ağaçlar. Samet bunlar ne, ne için aldı sen şimdi şu gayeni bir anlat bakalım bize.
Arılar, arılar.
He?
Merhaba
Ar arılar,
Arılar için.
arkadaşlar.
arılar için aromatik bitkilerden almış.
Aynen. Biberiye, lavanta,
Almış derken yani hani beraber aldık aslında da.
kekik, adaçayı.
Sametciğim istedi baya baya burada şimdi e, çit kenarlarına, avlu kenarlarına dikeceğimiz bir sürü bitkiler var. Samet, kabaca ne var burada? Bir iki say bakalım bize ya.
Kabaca ne var? Şu ıhlamur zaten.
Tamam.
Ihlamur hani arılar için iyi diyorlar. Onu o yüzden özellikle. Hem de çayını içeriz dedik. Şunu vallahi iki saattir düşünüyorum. Bir türlü bulamadım. Ona en son yine bir bakarız.
<laughs>
Yeni dünya var. Magnolia mıydı? Tatlı mıydı? Neydi bu?
Manolya lan Manolya.
Manolya. Manolya. Şu koca
Oruç ağzı acıktın herhalde. Sen de attılar mattılar. Koca yemişti herhalde o aynen.
koca yemiş dedikleri. Aynen. Ee, bu üçlü şey e, hatmi ağacı.
Bakayım. Hatme çiçeği mi? Hatme ağacı.
Hatma ağacı.
He.
Ondan sonra e, bahar dalı.
Bahar bahar dalı şu görmüş olduğunuz bunlar büyürse çok güzel pembe pembe sürekli çiçekleri oluyor.
Aynen ilk çiçek oluyormuş. Yani baharda açıyormuş ilk.
Aynen öyle. Süs narı.
Süs narı, e, kekik. Yok kekik değil pardon.
Biberiye.
Bu biberiye aynen.
Evet.
Biberiye, lavanta, kekik.
Lavanta. Hangisi kekik?
Bu kekik.
Allah Allah. Kekiği nereden buldun sen ya?
Hı hı. Gittim aldım.
Aa.
Sonradan buldum bunu.
Aa hakikaten ha, mis gibi kokuyor hepsi. <laughs> Şunlar?
Kekik. Onlar reyhan.
Reyhan.
Hı hı.
Aynen salataya malataya kattıkları değil mi bu?
Aynen aynen.
He tamam.
Annem şeye de katıyormuş. Taranaya da katıyormuş.
Aynen.
Ondan sonra ada çayı.
Adaçayı. Bu da çok güzel kokuyor ha.
Aynen o da efsane bak. İki çeşit onlar.
<laughs>
İkisi farklı birbirinden.
Emme.
Allah Allah.
Ha, ikisi değişik.
Şunlar ne?
Onlar ee, yaban mersini.
Blueberry.
Blueberry aynen.
<laughs>
Gelberi blueberry.
Çiçeklerimiz var. Rengarenk.
Aslan ağacı. Menekşe.
Alsana.
Aslan ağzı, çeşit çeşit renk renk menekşeler, papatyalar.
Papatya. Aa, reçellik gül.
Bu ne bana?
Reçellik gülleri bulmuşuz sonunda.
Buldum buldum onları da buldum.
Bu neydi?
İki tane de lale vermişler.
Lale var iki tane.
Lale.
Laleler. <laughs> Ve bu da köyden e, ayırdığımız çilekler arkadaşlar.
<laughs> Lale di.
Ve olmazsa olmaz patates.
Patates. <laughs>
<laughs>
Evet, bugün gene meşgalemiz çok.
Patates.
Şunlara uygun yerler bulup
Bir önce bu kafa yapmamız lazım.
bahçemize toprakla buluşturacağız. Düşeceksin kızım. Baya baya.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben kaç saattir videonun önüne geçmeye çalışıyorum.
<laughs> Dişlerin hep çürümüş kızım.
Çamur oynuyorum ben de burada. Ben de burada çamur oynuyorum.
Ravzacığım ama öyle emin video çekerken çok şımarık olursa herkes ne yazar?
Yok, bir şey demezler benim kızıma.
Aa derler bence.
Demezler. Şimdi şunları hızlıca hemen yerlerini belirleyip
Emin misin?
Ben lale.
dikmeye geçelim mi?
Ben
Ge- geçelim.
He?
laleleri ekeceğim.
Havada böyle yani yağmur gözükmüyor ama bence yağabilir.
Nasip.
Hadi bakalım.
Lale.
Samet'im, ne yaptın?
Evet. Dördüncüyü dikiyorum. Torbaları da çıkardım hepsini.
Arkadaşlar ben yerlerini açarak gittim. Aralarında takriben bir buçuk iki metre falan var değil mi Samet?
Yani bir yirmi bir buçuk diyor zaten.
Biz gene fazlasıyla bıraktık ya.
Aşağı yukarı bir buçuk yaptık hepsini ya.
Bunlar çünkü genişliyormuş herhalde.
Aynen, çiçekleri falan bayağı bir hoştur.
<laughs> Lavantanın kokusunu bilirsiniz. Mis gibi kokar. İnşallah bunlar da yetişir, yerini sever.
iki üç sene şöyle sonra şunlar da kokar.
Güzel güzel kokulu kokulu çiçekleri olur.
Baba.
Efendim. Dik duracak, tamam mı babacığım? Bak bak. Dik duracak.
Şengünler, ne yapıyorsunuz?
Tabii ki de dikiyorum. Allah. Allah gidiyordum. Nereden de? Ravza dur dur tamam
Ağaçların,
Ravza dur kıracaksın Ravza
dur dur.
çalıların büyük bir kısmını diktik arkadaşlar.
Ravza. Dur babacığım öyle kırarsın öyle.
Şimdi çocuklarla beraber renk renk çiçekleri dikiyoruz. Şuralarda aslan ağızlarımız var.
Ravza dur.
Şurada bir papatya türümüz var. İsmi başkadır büyük ihtimal ama bilmiyorum. Samet, bunlar papatya mı, ne bu?
Baba papatya gibi açıyor dedi, aldık.
Yok, başka bir ismi var da neyse.
Adını da hiç sormadım. Tek normalde papatyaya bakıyorum.
Bir araştırır bakarız. Hadi şuraya da biriniz dikeceksiniz.
Ben dikeceğim.
Hadi şu dur.
Ben şu
Hangisi?
Sarıyı dik, sarıyı.
pembe olan, pembe olan.
Sıra bende.
Tamam dur bırak.
Ama sıra bende.
Tamam geç.
Tamam al kızım.
Oy.
Hadi bakalım.
Sonra da ben bunu
Şurada da renk renk
Kapat.
dikeceğim.
menekşelerimiz var.
Menekşe, menekşe, menekşe de menekşe.
Bunlar baharın habercisi. Doğada olanların hepsi mor mor açtılar. Yabani olanlar. Biz de şimdi bunları dikeceğiz.
Doldur böyle etrafını.
Etrafını güzelce doldur kızım.
Güzelce de bastır böyle. Heh, parmağınla da böyle iyice bastır.
Ben yapayım. Biraz su var.
Konuşabilirsin Mişe.
Ben su dikeyim. Suyun da.
Emmi ben de kazıyım mı?
Bastır yeğenim, bastır da.
Emmi.
Ben kazayım mı?
Dök kızım, dök. Aferin. Biraz daha dök.
Baba ne olur ben de kazabilir miyim?
Heh, tamam.
Dur kızım dur, sen şimdi çiçek ekeceğim, bekle.
Gel sen buraya kazacaksın.
Bırak hadi.
Şuraya kaz. Arkasıyla, arkasıyla al.
Biraz daha, biraz daha geri git.
Arkasıyla kızım.
Şurayı kaz kızım.
Hayır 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 Samet, orası orası.
Ha böyle yapmayacağız mı?
Tamam sen kaz.
Şimdi kırmızıları dikelim bence.
Hadi bakalım. Menekşelere dikkat edin.
Bence şimdi kırmızıları dikelim.
Getir. Tamam, bir açık renk olan öbür tarafa.
Kalmadı herhalde. Kırmızılar kaldı.
Tamam.
Ravza canını çıkardın toprağa.
<laughs>
Ne yapayım abla, iş böyle yapılır. Ee, Zümra gel sen de dik gel. Şuradan su dökeceğiz. Şuradan.
Bastır.
Dokun dokun.
Dokun.
Gel.
Heh, tamam, bunu da Aybala'ya diktireceğim şimdi ben bir tane de.
Dokun dokun. Ben şunu dikeyim.
Dokun dokun.
Bekle, hayır. Ay, onu da Aybala diksin.
Tamam.
Zaten orası olmamış, dur.
Ya baba ben kazdım.
Aybala gel. Kızım bir tanecik de Aybala diksin. Sonra başka çiçek diktireceğim.
Ben kazmak istiyordum buraya.
Tamam.
Başka çiçek diktireceğim ben sana, dur.
Ben, ben kazamadım.
Sen?
Kızım halledeceğiz.
Tamam.
Başka çiçek de dikeceğiz.
Hayır ben dikemedim demiyorum.
Bir tek bunu dikmeyeceğiz ki. Aybala gel.
Gel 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 gel.
Bir tek aslan ben laleyi dikeyim o zaman.
Tut tut. Tut tut. Tut buraya göm bunu, göm.
Sargılı Tuttum. Mor benim çiçeği, mor benim, kırmızılar Avza'nın lalesi.
Göm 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 göm. Heh. Hadi kapat kapat. Kapat kapat.
Mor benim, kırmızılar Avza'nın lalesi.
Şşt, öyle değil kız, yavaş. Kapat kapat hadi.
Ben de yardım edeyim.
Tamam mı? Diktin mi?
Ben kuna yapacağım. Ben de istiyorum.
Tamam sana da.
Tamam, sana da verelim kızım. Canım kızım benim.
Dur dur dur. Yaprağını kapatma dur.
Emmim.
Hoppa. Buraya mı gidecek? Açık kal. Ben. Evet.
Getir bakalım, çıkaralım onu.
Annem mi dikecek? Ama annem uyuyor. Beklettirdim annemi.
Tamam.
Yokuş kullan. Yokuş ora mı? Aferin. Heh. Dök az daha dur. Tamam. Yokuş. Ya hadi kızım, bilimsel araştırma yapma. Dök az daha. Tamam. Hadi sıradan dök hepsini. Biterse yeniden çeşmeden doldur gel. Hadi.
Çiçeklerimizi diktik. Fesleğenleri.
Aynen onları.
Şey neydi şunlar?
Onlar biberiye.
Ha, biberiyeleri diktik.
Biberiyeler tamam. Lavantalar tamam.
Lavantaları diktik. Ee, nar, süs narlarımızı diktik.
Şunlar tamam.
Bahar neydi?
Dalı.
Bahar dalı.
Ha, ondan da bir şüpheliyiz gibi sanki ama.
Yok, bir tanesinden eminim.
Bir tanesi emin de diğerleri bende sürpriz diyebilir.
Diğerlerinden şüpheliyiz. Başka bir şey çıkabilir onlar. Ondan sonra şimdi bu yukarıya arkadaşlar böyle aromatik ada çayıdır. Kekiktir.
Aynen.
Ondan sonra bir şey daha vardı.
R- Reyhan var.
Reyhan var. Aromatik bitkileri böyle Samet çünkü buraya şuraya arı koymayı planladığı için ee,
Ufak bir fesleğen nane de olacak inşallah.
inşallah arılar güzel güzel polen alsın.
Aynen. Polen alsın, bal alsın.
Bal alsın.
Bunlar zaten e, Adaçayı dedikleri de Ballı Baba familyasından geliyor. Bunlardan hem polen hem de bal alıyormuş arı. Bunu da araştırmasını yaptım. Ona göre aldım yani.
<laughs> Adamsın. Arkadaşlar kanala abone olmayan varsa söyleyemedim ama Ramazan'ın etkisi artık biraz da akşamüstü oldu. Gün boyu yorulduk. Abone olmayan varsa abone olmayı unutmasın.
Like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu işler kolay olmuyor.
Seviyoruz sizleri. Hadi bakalım devam çalışmaya.
Devam ki. Çıkan çıkmaz ki.
Çıkar çıkar. <laughs> Var mı bir gelişme?
Yaprak kımıldamıyor. Bu çıkacak gibi mi? Çıkacak gibi. Heh, tamam çıktı çıktı.
Çıkıyor çıkıyor, devam devam devam.
Oğlum, çocukken olsaydı anam şimdi ağzımıza tükürdüydü var ya bu üst başlı eve gidince. Ulan. Ah. Baba ne kök yapmış ya.
<laughs>
Şuna baksana ya, toprak yok, hep kök.
Şöyle biraz daha büyütelim o zaman Samet, dur.
Aynen aynen, bunu büyütmemiz lazım.
Ben şunu bir büyüteyim arkadaşlar. Evet, Adaçayı'nda dikti mi birader sonunda?
Diktik Allah'ın izniyle.
Çok güzel kokular vardı tabi. Her bitki her toprakta yetişmiyor, bunları biliyoruz. Deniyoruz diyelim.
İnşallah tutar da. Bakalım ya, buranın biraz rüzgarı işte, rüzgar yalıyor ya.
Rüzgar fazla, evet, yalıyor.
O biraz böyle. Azıcık şöyle bir çubuğ atayım da.
Lan ne alakası var, atma şimdi, bırak.
Vitamin az. Deniyoruz demedik mi? <laughs> Deniyorum.
Onu atsana bu tarafına doğru.
Bunu mu?
Aha, aşağı sağ tarafa doğru öyle. Benim sağıma doğru.
Şöyle mi?
Tamam tamam evet.
Benim sağım dedi şura mı? He. Aşağı deyince.
Tamam mı? Oldu mu sence?
Bence oldu.
Tamam.